Hepinize merhaba, hoş geldiniz. <clears throat> Bir YouTube bir başlangıç videosudur. <laughs> Biz bütün kalktık, kahvemizi içtik. Bu e, yeni sınav öğrencisiyle bir gün adlı <laughs> çalışma. E, kahvemizi içtik. Kahvaltıdan önce bir kahve içip ayıldık çünkü erken kalkan yol alır dedik ve ders programına başladık. T Y T ile A Y T'nin programını böldük. Ben zamanında bu işi yapıyordum. Yani öğrencikoçluğu yapıyordum. E, ama Bursa'dayken yapıyordum tabii. Burada hiç yapmadım. Ee, ustalık eserim olarak başlangıç olarak da kardeşime seçtim. Bir deney kobayı şu an. <laughs> Öğrendiğim bilgi ve birikimi bu arada aktarmayı düşünüyorum. <laughs> T Y T ve A Y T'nin konularını böldük. Ee, biz zaten yazın paso T Y T çalışmıştık. T Y T neredeyse bitmek üzere. Ekim'e kadar T Y T'yi bitireceğiz. Ondan sonra da A Y T'ye geçeceğiz. Öyle bir program oluşturduk. Ee, şimdi mikrofonu Kezban Hanım'a bırakıyoruz çünkü söyleyecekleri varmış.
Söyleyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ablam altından esir almış bulunmaktayım.
<laughs> S O S.
<laughs> Konuşmayı unutuyorum yanında. Kendisi sıkıyor desem yalan atmış olurum herhalde.
Sıkmıyorum ya, ben müthiş bir ablayım. Müthiş bir ablayım.
Mükemmel bir abla. <laughs> Saçmalamayın, kesinlikle öyle.
<laughs> Hadi hadi. Saat sekiz küsür. <laughs> Konum bildiriyorum. Saat sekiz küsür. Küsür artık bilmiyorum şu an. Evet.
dokuza geliyordur.
Değil mi?
Başlayalı oldu çünkü. Ben ne anlatıyorum? Ha.
Yani haftanın bir böldüm günleri.
Şey, cumartesi günü veya pazar günü ikisinden birinin denemem var.
Tamam.
Ee, deneme olduğum günlerde <clears throat> onun akşamında kendim deneme incelemesi yapacağım.
Deneme incelemesi. Ha tabii ki. Denemedeki yapamadığın yapamadığın soruları, işte ne var ne yok.
Evet. Ben bunu da on birde hiç yapmadım.
Konu eksiği var. Hı?
on birde hiç yapmadım. Bütün denemelerimde.
Nasıl yapmadın? Ha denemelerde.
Sadece
Kalbime indiriyorum. <laughs> Hani on birinci sınıfta çözdüğün sorularda da yapmadın zannettim.
saçmalama.
Bir an inme iniyordum, fark ettin mi?
Deneme hiç yapmadım. Ee, muhtemelen on birim o yüzden çok kötü geçti bir şey olabilir. Şimdi deneme olduğu günlerde akşamında deneme çözümü yapacağım.
Ama on birinci sınıfta sen çözdüğün soruların e, yapabildiklerine, yapamadıklarına, işte hatalı onlarına da baktın. Baktın değil mi? Bana baktın. <laughs> Bana ne? Baktın çünkü.
Baktım.
Ya ben o bir iki sana verdim.
<laughs>
<laughs> Sen onu chat ettin. Tamam.
Eğer cumartesi olursa denemem, pazar günü e, şey yapmayı düşünüyorum. Senin yanına gelmeyi düşünüyorum.
Tamam.
E, seninle işte deneme analizi yapacağım ya.
Hı hı.
O analizden sonraki kalan soruları muhtemelen illaki soru kalır.
Tamam, ya bana gelirsin ya dışarıda buluşuruz. O gün bir off günü yaparız olmadı.
Fark etmez. Ya o gün off günüyse gündüz yaparız. Gece yine akşam çalışırım.
Tabii canım, sen zannediyor musun off gününde ben tam bir off günü vereceğim ya, bütün gün boşsun. O off günü dediğim şey saatlerle <laughs> saatlerle ilgili bir durum, anladın mı? Senin yoksa off günü yapmaya hakkın yok. Sen bir Y K S, ne Y K S de benim zamanımdaydı. T Y T, A Y T öğrencisisin.
Y K S deniyor hala.
Sen Hayır, T Y T, A Y T.
Biliyorsun.
T Y T, A Y T öğrencisisin. Sen bir varoluşu simgeliyorsun. Sen bir sen bir He-Man'sin.
Allah'ım. Bu yola girdik, baş koyduk, artık dönemiyorum. Diğer gün deneme analizini kalan sorularını seninle beraber yapıp ekstra üstüne matematik işleyeceğiz. Öyle planladım.
Tamam.
Ekstra üstüne matematik işleyeceğiz artık o hafta içi hangi konuda eksiğim varsa, hangi konu yoksa veya hangi konuda soru işareti kaldıysa aklımda ona göre düşündüm.
Tamam. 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 Ya şey zaten karşıyım ben. Tek düze bir program yapıp biliyorsun yazını yapmak istemedim. Hatta bir noktadan sonra sattım programı.
Evet, o yüzden bir konu olarak veya bir şey olarak belirlemiyorum.
Çünkü şey yani işte şu şu gün çalışmak zorundasın, şu gün Türkçe çalışmak zorundasın.
O hafta ne gelirse hiç gelemem.
O bana o bana çok mantıklı gelmiyor zaten. Hani şu anlamda mantıklı gelmiyor. Ben de kendim de haftalık program yapıyorum. Ama haftalık programın yanında günlük program da yapıyorum. Haftalık programın içerisinde kendi içinde match yapıyorum. Şimdi mesela senin o gün matematik çalışasın var ama programda da işte edebiyat var, anladın mı? Matematik çalışma isteği var ya, onu orada tut.
O istek
<laughs> Onu orada tut ve onu orada kaçırma yani. Hani o gün onu çalışmak istiyorsan çalış, direkt ertesi güne atabilirsin. Sadece haftanın genel bir hedefi olsun. İşte hafta içinde işte atıyorum yedi konu, işte atıyorum bin iki yüz soru çözülecek. İşte iki deneme yapılacak ya da bir deneme yapılacak. O bir denemenin analizi yapılacak. Çok önemli. Bir deneme yapılacak, bir denemenin analizi yapılacak. Çözülemeyen, yani önemli olan bin iki yüz tane soru çözmen değil. Önemli olan üç yüz tane soru çözüyorsan o üç yüz tane soru dönüp baktığında tekrar yapabiliyor olman. Yapamadığın hiçbir soru kalıbının kalmamış olması. Önemli olan çok soru çözmek değil, çözdüğün soru olmak. Ben sana bunu geçen seneden beri söylüyorum zaten. Yani böyle olmak zorunda. Yoksa ilerlemez. Çöp olur. Ne ilemişim? Bana diyorsun ki abla ben bin beş yüz soru çözdüm, hata nerede yaptım? Hatayı sen en başında yaptın. <laughs> O sorulara hiç dönme diye gidiyor, anladın mı?
şarkıcı olacak sayemde.
Hatayı sen en başında yaptın. Aynı yerle parlayarak. Tamam yeter.
Enişte kurtarma.
<laughs>
<laughs> Eniştem içerideydi. <laughs>
Sela da okumazsın be. <laughs> Neyim ben?
Çok haklı bir isyan.
Divan.
Neyse muhtemelen zaten o gün biz e, erken buluşacağımız için çok geç ayrılmayız. Öğleden sonra atıyorum beş, altı, dört o saatlerde ayrılırız muhtemelen zaten. Senin işlerin olur, benim işlerim olur.
Ben de ablana K P S S'ye çalışacak biliyorsun değil mi?
Sonra
Ablam K P S S girl olacak.
sen bana mı yetişeceksin ona mı?
Kızım neydi o?
Kes beni falan.
Yüz enerji. <laughs> Nasıl bir sinerji?
Bilen falan.
Tek tek hatırlarım bu alerji. Umurumda mı değil hiç. Benim her şeye gücüm yeter. <laughs> Çünkü benim sevgim ve güc, neydi o? Gücüm ve sevgim de var.
Ya ben ben bu enerjiden istiyorum artık.
<laughs>
Ölmüşüm üstüme toprak atacak yok hala.
Birimiz yirmi yedi, birimiz on yedi. Yıl var mübarek. Devam. Devam ki.
Onun akşamında biz de gün muhtemelen hem konu çalışırız matematiği hem soru çözümünü çözeriz.
Tamam.
Ama bu yeterli olacağını sanmıyorum.
Ben zaten senin yani T Y T matematiğim benim K P S S matematiğim. Benim A Y T matematiğimle alakam yok.
Sen çalışacaksın benim.
Ama ama ne yapacağım biliyor musun? Bunu boşa götürmeyeceğim.
Anlatarak daha iyi öğrenirsin.
Hayır, bunu boşa götürmeyeceğim. Ee, hedeflerimi söylüyorum. <laughs> Bu aslında melek hedefleriydi. Ee, <laughs> Şimdi Arapçayı eğer verebilir de mezun olabilirsem ilahiyattan, ki mezun olamasam da bunu yapacağım.
Videoma dalmayabilir misin? Evet.
Mezun olabilirsem ee, seninle aynı sınava gireceğim. Yani hazır çalışmışım, boşa gitmesin, ben bu sınava gireyim. <laughs>
Ben de K P S S'ye gideceğim.
Gerçekten mi?
Evet.
Lise K P S S'sinde mi?
Evet.
Ha, hafız da kendisi. Hafız gör. Hafız. <laughs> Hayretimi kurtaracak. Yoksa ben bunu niye yatırım yapıyorum?
Ben buna
<laughs> yetmiş kişiden biri ben olurum diye diyorum. Bir şefaat edersin diye düşünüyorum. Bir şefaat be abi. <laughs> Değil, bir şefaat be. Öyle. Tamam. Gün içinde görüşürüz. Bye bye.
gidin artık falan. <laughs>
<laughs> Gliko çalıyor ya. Hoppa. Ne işin var burada? Hadi kalk.
Of, Gri Koç izleyesim geldi.
Böyle çok iyi değiller mi? <laughs>
Bu aslında bir Gri Koç reklamıydı.
Gri Koç reklam ver bana. <laughs> Hiç ihtiyacı yok ama olsun ver. Bunu aktaralım. Yani hedefler listesinde Ekim, Eylül hedefler listesi.
Benim sürekli cümlem bölünüyor. Ben bir şey anlatıyorum en son.
Ha? Ben anladım sen ne demek istediğini. Haftayı bitirdin ya, pazarda kaldın en son, pazar anladım.
Neyse ayarlarız.
Anladım, anlamadım değil, anladım. Ay. Dur. Sen orada kal, tahtaya bak. Evet. Kızımıza hizmet sonsuz.
Getirip çayını veriyoruz. Buyurun efendim.
Teşekkürler.
Gözlükler takılmış. Kendini zeki hissetmek için her şey yapılmış. Her koşul.
Artık zeki olma.
<laughs> Artık her koşul tamam.
<laughs>
O ders çalışırken ben de şey yapacağım. Temizlik yapacağım. Çünkü ben aynı zamanda bir de ev hanımı gördüm. Ona da masayı devrettik.
Ev hanımı gördüm.
Ders çalışmaya başlayacak. Yani matematikten birazcık birkaç konu T Y T'de eksiği var. Onları bitirmeye çalışacağız bugün. Ne kadar yetiştirebiliriz bilmiyorum. Ama olabildiğince yetiştirmeye çalışacağız. Şu an mottosu yerinde. <laughs> Gözlükler takıldıysa bu iş olmuştur hacı.
Çizgi film izledik. Modumuz yerine geldi.
Evet. Biraz önce de on yedi yaşında bir kız olarak hiç utanmadan, <laughs> çekinmeden dedi ki ben dedi çakmak taşı izleyeceğim dedi. Çünkü bunu hak ettim dedi. <laughs> Çünkü ben dedi sabahlarda kalkıp program yapıp dedi kendi kafamı açtım dedi. Otururken bir dersle ilgili bir şeyler söylemek istedim. İzin vermedi. <laughs> Çünkü çizgi evet çizgi film izlemek ciddi bir iştir dedi.
Ciddi bir iş yapıyorum. Ciddi bir iş.
İşte bu psikolojiyle bu çocuğu üniversiteye göndermek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama elimizden geleni yapacağız. İyi çalışmalar efendim.
Teşekkürler efendim.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yok.
<laughs>
<laughs>
Hadi neyse ben temizliğe, o ders çalışmaya gün içerisinde yine görüşürüz. Merhaba. <laughs> Ya biz bir açılış falan çekmiştik. Yani programı yaptık, işlerimizi hallettik. Saat beş buçuk altı gibi falan şu anda. Normalde bu saatlerde denize gidecektik. Ama arkada da görüldüğü üzere <laughs> yağmur yağdı bir tur. Fırtına falan olurmuş. Boğulurmuşuz. O yüzden gidemiyoruz.
Ölürmüşüz.
Ölür, ölermişiz. O yüzden gidemeyeceğiz. E, kapanışı da şimdi yapalım dedik. Ee, akşam filmi falan izleriz. Büyük ihtimalle bugünü böyle bitiririz.
Yalan. Gemiden önce dersimiz var.
Filmden önce ders Allah'ın emri. Bunu söylememe gerek var mı? Bence yok. Her üniversite, her üniversite öğrencisi bilir ki e, bir gün off günü ise tamamen off gün değildir.
Tabii ki var.
Birkaç saatlik off günü vardır. Sen kendi kafanda büyütürsün işte. Güzelleştirirsin gününü. Öyle düşün.
Hala cümle yanlışları yapıyorlar. Of günü. <laughs> Of saati değil, anladın mı? <laughs>
Günüymüş gibi düşünürsen daha çok gelir gözüne. Öyle düşünmek lazım. En azından ben öyle düşünüyorum. Ya bu yeni nesil, bu yeni nesil ölmüş zaten gözünü sevdiğim.
Bunları hep düşündüklerimizden başına geliyor.
Benim enerjimin yüzde biri yok şu an bunda. Niye yok?
Ya çünkü ben daha yaşlı bir insanım senden ruhen.
Gerçekten daha yaşlı. Hmm.
Bak ayaklarını bile şöyle sallıyor, anladın mı? <laughs>
<laughs> Bu yeni nesil erken yaşlanmış. Birazcık bu sendrom var sanırım. Neyse. Sınav öğrencilerine şimdiden başarılar. Biz sınav mottosuna yazın başladık ama şimdi biraz daha devamlı getiriyoruz. Programlarımızı falan yaptık.
Sizin için de inşallah çok güzel bir e, sınav yılı olur. Sınav yılı ne kadar güzel olabilir, e, orası muallak. Ama güzel bir sınav yılı olmasını temenni ediyorum şimdiden.
Yani laf da öyle olsun diye şu an. Yani yoksa iyi geçeceğine inandığı için değil.
Ben inanıyorum derinlerinde bir yerlerde bence sınav yılı güzel geçecek. E, Kezban Hanım'dan da bir yirmi bin bekliyoruz. İlk yirmi bin. Minimum ilk yirmi bin.
yirmi bin T L vereyim, bırak beni. <laughs>
O kadar öyle bir param var mı?
Yok.
<laughs> E, o zaman yapacak bir şey yok. Bu video bu kadardı. Bu serinin devamı gelir. Çünkü bütün sene benden çekeceği var. <laughs> Söylemek istediğim bir şey varsa şimdi söyleyebilirsin.
Ya da sus.
S O S yardım yaparsan bir halta yaramaz. Çünkü benimsin. <laughs> Söylemek istediğim bir şey varsa söyle, kapatalım.
Yok. <laughs>
İşte böyle bu sorunlar. <laughs>
Arkadaşlar biliyorsunuz sabahtan beri o kadar kafamı allak bullak etti ki bir konu üzerinden o kadar çok test çözdüm ki artık. Halim, vaktim, mecalim, sözüm kalmadı. <laughs>
Sözün bittiği yerdeyiz. Daha sınav yılının başındayız. Bu çocuk şimdiden bitti. Bilmiyorum ileriki zamanlarda ne olur.
Daha fazla biteriz ya, yapacak bir şey yok.
Bol bol gri koç izliyoruz.
<laughs>
Bu bir gri koç reklamıdır. <laughs>
Sürekli gri koç atıyor ya. Sürekli Reels videoların hepsine bak. Full şeyimde o var.
İşte hiç kadir kıymet bilinmiyor. Yani zamanında <laughs> zamanında yaptığım e, öğrenci koçluğunu şimdi kardeşimde deniyorum. Umarım başarılı oluruz. Çünkü bu tek başıma yapabileceğim bir şey değil. Tek başına idare etmesi zor bir psikoloji. Başarılı olacağımıza inanıyorum. Abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Beğenin mutlaka. Öyle şeyler yapın lütfen. Eşi dostu mesu dostu atan şey olur. Motivasyon olur. Bir gri koç değiliz ama bizim de takip edilesi bir havamız var bence.
Çıkıp gidiyorum. <laughs>